Herkese merhaba dostlar. Aktar Tavukçuluk Enes ben. Bugün 18 Haziran. Tavuklarımızı Karataş Tavukçuluk Serkan Karataş'tan temin ettik. Çadırımızı, tavuklarımızı, yemliğimizi, kolluklarımızı, nipellerimizi, bütün her şeyi anahtar teslim Karataş Tavukçuluk Serkan Karataş'tan temin ettik. Tavuklarımız gördüğünüz gibi kızlarımız sağlıklı. En güzel şekilde bakılıyor. Tabi bunlara bakmamızın en büyük nedeni Serkan Bey'dir. Ne zaman sıkışsak, ne zaman zora düşsek, saat kaç olursa olsun her aradığımızda bize dönüş yapıyor. Ve gerekli biyo sağlıkla ilgili, hayvanların sağlığıyla ilgili her şekilde bilgi veriyor. Biz 21 Nisan'da kurduk kümesimizi. Bize söylediği %85-90 verim alacaksınız dedi. Tabi internet araştırmaları olsun, başka şekilde araştırmalar olsun. Herkes bir şey söylediğinden dolayı insan yine de bir şüpheye düşüyor arada. Ama Serkan abi sağ olsun bize onun garantisini verdi. Ve biz 21 Nisan'da kurduk kümesimizi. Bize söylediği %85-90 verim alacaksınız dedi. Tabi internet araştırmaları olsun, başka şekilde araştırmalar olsun. Herkes bir şey söylediğinden dolayı insan yine de bir şüpheye düşüyor arada. Ama Serkan abi sağ olsun bize onun garantisini verdi. Ve o şekilde benim dediğim şekilde bakarsanız en güzel şekilde verimi alırsınız diye söyledi. Biz de 21 Nisan'da çadırımızı kurduk. Onun vesilesiyle. Bu zamana kadar aldığımız yumurta verimi çok şükür 1300-1400 arasında. Bizi yanıltmadı Serkan Bey. Allah ondan razı olsun. Ne zaman arasak yardımcı oldu. Ne zaman dara düşsek sıkıntımızı çözdü. Hayvanlarımızın sağlığı gayet normal. Çok şükür herhangi bir sıkıntıları yok. Çadırımız en güzel şekilde kuruldu. Suluklarımız olsun, yemliklerimiz olsun, her şey en güzel şekilde.
Bu işi yapmak isteyenlere öneririm. Serkan Bey yani işinde tek geçer. Ben hayvanlarımızın sağlığı gayet normal. Çok şükür herhangi bir sıkıntıları yok. Çadırımız en güzel şekilde kuruldu. Suluklarımız olsun, yemliklerimiz olsun, her şey en güzel şekilde. Bu işi yapmak isteyenlere öneririm. Serkan Bey yani işinde tek geçer. Ben kim olursa olsun herkes soruyor, arıyor. Abi nasıl yapalım? Abi verim alıyor musun gibisinden. Ben herkese Serkan Bey'i yönlendiriyorum. Çünkü işini tek doğru yapan, sonuçta tavuk piyasasında dolandırıcı had safhada olduğu için böyle insanlara ihtiyacımız var. Serkan Bey bizi yanıltmadı. Karataş tavukçuluk farkı işte bu da. Allah işini, gücünü, emeğini zeval vermesin. İnşallah en iyi yerlere gelir. En güzel kazançları sağlar. En güzel şekilde herkese yardımcı olur. Olacağında kefilimdir. Herkese iyi günler dilerim. Serkan Bey'e bol kazançlar dilerim. Maşallah derseniz seviniriz. Allah herkese nasip etsin inşallah.